Slowly kisses passing by the river.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar bugün CraftRise'da öncelikle gidip kendimize yeni bir kafes alacağız ve yeni şeyi göstereceğim. Yeni kazanma efekti gelmiş. Onu göstereceğim arkadaşlar. Kazandığınızda ekrana kazandığın yazısı çıkıyordu ya, o değişmiş. Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan market kısmına bir gelelim. Kafeslere gelelim. Böyle bu arada güzel kafes olsun diye şöyle göstereyim. 51K para biriktirdim. Güzel bir kafes alacağız. Böyle 3 boyutlu kafesleri seviyorum. Bakalım çiftçiymiş. Şuna bir bakalım. Çok bodur gibi. Yani bu bodur. Yani çok beğenmedim ben bunu. Siz de hangisini beğenip hangisini beğenmediğinizi arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Madenci var. Arkadaşlar madenci çok beğeniyorum bu arada. Çok güzel ama F5 attığınızda hani şöyle F5 attığınızda hani camın içerisinden geçmiyor görüntü. O yüzden videolara başlarken bu şekilde gözüküyorum. O yüzden madenci şeyini seçmeyeceğim arkadaşlar. Normalde madenci alırdım büyük ihtimalle. Burada modern var. Moderne bakalım. 100K'ymış bu. Güzel ama çok sade gibi. Benim arkadaşlar en beğendiğim şu son sayfada bilgin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem böyle 3 boyutlu efektli mefekli hem bir sürü renk kullanılmış. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Bunu hemen şuradan satın alacağım arkadaşlar. Satın al dedim. Onayla dedim ve aldım arkadaşlar bilgin şeyini. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Zaten kafesi de görüyorsunuz. Bence çok güzel bir kafes oldu. Yani ben yapmadım zaten ama kafes hakkındaki yorumlarınızı arkadaşlar yorumlar kısmında benimle belirtebilirsiniz. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Bir ses duydum gibi geldi. Direkt kılıcı değiştir. Şunu şey yap, şunu şey yap. Şey yap. Şöyle hızlı basalım. Arkadaşlar para biriktirip bu sefer de kit alacağım. Çünkü bu şey kiti birazcık kötü yani. Flash kiti almayı düşünüyorum. Oha ya, çok çok ittirmiyor mu ya? Çok ittirdi ya. Oha arkoş. Oha neler yapıyoruz? Ya anladım yakamıyorsun lavla işte. Ne boş yapıyorsun ya?
Pantolonu aldım. Adamda hala ateş topu var. Adam sürekli ateş topu atıyor. Bakalım. Bunlar PvP atsın. Ben de arkalayacağım arkadaşlar kazanan kişiyi. Hatta direkt şu arkadaşı böyle çalamadım. Oha, ne yapıyorum? Hile miyim ne? Bu arkadaş iyi oynuyor gibi bu arada. Aa, bende lag oldu. Aa, hayır hayır hayır. Lag oldu. Lütfen ölmeyeyim. Öl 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 öl. 6 tane gap'im var. 6 tane gap'im var. Acil buraları yakacağım. Arkadaşı bırakmamamız lazım. Çünkü itemları aldı. Abi Ender Pearl'ü de yakmasaydık keşke. Şöyle bir yiyelim. Hızlıca gidelim arkadaşlar şu arkadaşa doğru. Şöyle bir hızlıca kestik arkadaşlar. Şöyle ekrana bakın şimdi. Ekranda gördüğünüz üzere böyle bir kazandım menüsü çıkıyor. Bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.